Süt tankeriyle tır çarpıştı, bir kişi yaralandı. Kaza saat on üç kırk beş sıralarında Manisa'nın Kula ilçesi İzmir-Ankara D üç yüz karayolu Eşme kavşağında meydana geldi. Eşme karayolundan İzmir-Ankara D üç yüz karayoluna çıkmak isteyen Aslan Ş idaresindeki tırla İzmir'den Uşak yönüne doğru seyir halinde olan Berkay T idaresindeki süt kamyoneti çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle süt kamyoneti içerisinde sıkışan Berkay T yaralandı. İhbar edilmesinin ardından olay yerine itfaiye, ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı yerden kurtarılan sürücü Berkay T, ilk müdahalesi olay yerinde yapılmasının ardından Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.